Sese doğru, pese doğru, yepis yeni bir
<laughs> Bedeviler takımı.
pesdraft'a doğru. Gelin gençler. Yanımda Orçun var, hoş geldin. Hoppala cıppala yapmasam olmazdı.
Aa,
Orçuncum hoş geldin.
hoş bulduk hocam.
Geçen maçta gençler şanssızlık, yenildik falan bir şeyler oldu. Şimdi bugün gözü kapalı takım seçme challenge yapacağız gençler. Bunlar kafamızdaki ne derseniz valla bulamadım atkıları.
<laughs> Aynen bunu bulabildim.
Bak, formaları bağladık. Bak şöyle yapıyorum.
Evet.
Hoba.
Oğlum şurası açık.
Bakın şu anda <laughs> seninki nasıl bakayım.
Ha tamam evet. Ama <laughs>
<laughs> Gayet iyi. Gençler takımları gözümüz kapalı seçeceğiz. Ondan sonra da zaten takas turları başlayacak. Önce ben seçiyorum. Tamam mı?
Peki tamam.
Haydi bakalım.
Merakla izliyorum.
Aynen. Troll falan yok. Ee, şimdi şu anda neredeydi? Ee, bir takım seç.
Bir takım seçti. Tamam.
Baba ben de yapacağım.
Sen de yap oğlum, tamam. Gençler beğenmeyi, paylaşmayı, <laughs> yorum yapmayı unutmayın.
Aslında bu şekilde G T A'da o banka soygunluğu güzel olabilir hocam. <laughs>
Aynen değil mi? Heist görevleri falan. Bastım.
Evet.
Ee, şimdi.
Dınınının <laughs>
Şimdi dur. Şeyi biliyorum. Bu Premier League.
Evet.
Tamam mı? Ee, Premier League.
Evet.
Ee, Arsenal. Onu da biliyorum. Onu da biliyorum da.
<laughs>
E, aşağılarını bilmiyorum haliyle. Rastgele ineceğim.
Evet.
Ee, seçtim ulan.
Evet. Oo!
Oh!
Bir dakika arkadaş. Bir, hocam delik falan.
<laughs> Ne deli? Daha ne deli? Baksana ya.
Ya.
Gençler bir şey görmenin imkanı yok yani. Daha sıra sende kardeşim, buyur. Budur. Haydi bakalım indir.
Evet. <clears throat>
Bu kaç?
Ne kaç?
<laughs> Tamam devam et. <laughs> Ne kaç dedi ya?
Evet şu an geldi mi?
Ha şu anda evet ligdesin.
Evet. Ee, Premier Lig. İkinci Premier Lig. Bir şey, ikinci İngiltere Ligi.
Yap yap yap.
Adam ezberlemiş bütün ligde oğlum, çok komik görünüyoruz.
Fransa Ligi, Fransa ikinci Ligi, İspanya Ligi.
Sen de mi yapıyorsun o? Sen de tamam gel sen de.
Tıkladım.
Bak ben göremiyorum.
Ama dikkat et, çarpma oğlum bir yerlere.
bir, iki, üç, dört, beş, altı diyorum ama hiçbirinin sırasını <laughs> bilmiyorum.
Tamam.
Bas o zaman.
Hop, bom.
En sona geldi Calcio. Sasu, Sassuolo.
Aa, ben İspanya demiştim, İtalya geldi ya.
<laughs> Geçmiş olsun.
Bari Sevilla'yı seçer miyim dedim.
<laughs> Geçmiş olsun.
Aman ya.
Geçmiş olsun değerli izleyiciler. Şimdi bir dakika, bir tak ha bunu basınca lig geliyordu değil mi?
Tamam.
Baba ben de geleceğim.
<laughs>
Sen de gel oğlum. Bakayım Egemen Kaan neredesin? Gençler Egemen Kaan da burada.
Burada burada bak.
O da kafasına tişört. Tamam. Şimdi ee, bir dakika.
Gelip yap.
Bastım.
Evet.
Premier Lig, ikinci ligi, ee, Fransa Ligi.
Ee,
Değil mi? Fransa değil mi? Bu normal. Bastım.
yani hadi öyle olsun bakalım aslında. <laughs>
Ee, Paris Saint-Germain'i hedefliyorum gençler.
Gelemiyorum.
Oho hocam, onu oradan bulursa ben kalkıp gideyim zaten.
Gelemiyorum.
Ee, bir, iki, dört, beş, altı.
Baba gelemiyorum.
Nerelerdeydi ya? Ortalarda bir yerdeydi. altı, yedi, sekiz. sekiz, dokuz olsun. Bastım.
Fena değil.
Hadi be, yaklaşmış mıydım Paris'e?
Bordeaux, Bordeaux. Aa, daha aşağıdaydı. Daha aşağıdaydı.
Vallahi ya. Püh, Allah'ım ya. Hadi be.
Evet.
Pekala, buyurun.
Bu sefer benim iyi takım seçmem lazım. Geldim mi hocam liglere?
Geldi.
<clears throat>
Hayır, liglere gelmedi. Şimdi bir daha bas. Şu anda liglerdesin.
Tamam mı?
Evet.
Şimdi o zaman Premier bir, İngiltere iki, Fransa bir, Fransa iki.
Ben tam bedeviler gibi olduğum için bir de ne üfleyeyim şöyle.
Oo.
Kobra yılanı çıkartan Hintler gibi hissettim bir anda.
Aynen ben de şöyle.
Kafada da bu var ya.
Şimdi İtalya bir, İtalya iki, İspanya gir. İnşallah İspanya'dır valla.
Bilmiyorum, yorum yok. No comment.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, girdim.
<laughs> Red Black.
Kapat, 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 kapat.
Hayır.
<laughs>
Sıra bende kardeşim, ben anlamam. Devam. Herhangi delik.
Baba ben de geleceğim.
Aman.
Tamam oğlum, sen de orada dur. Kapattık gençler. <laughs> Bir dakika bak hele bak, bir dakika bak bak.
Ya bu kadar, bu kadar olmaz yani.
Bak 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 bak.
Baba ben de
<laughs>
<laughs> Pekala.
Baba ben de geleceğim.
Tamam. Liglerde miyim?
Ligler geldi, evet.
Ligler geldi. Şimdi bir dakika. İngiltere bir, İngiltere iki. Ee, Fransa bir, Fransa iki.
Evet.
Ee, sonra ne geliyordu be? İtalya mı geliyordu?
Vallahi ben yanlış yapmışım orada. Şu an fark ettim.
Tamam. Ee, Hollanda mı vardı lan?
Evet, arada bir tane öyle. Ama nerede?
Dur.
Hadi bakalım. <laughs>
Ulan. Ee, al sana. Ve ee, al sana. Hadi ya, aynısını seçtim.
Hocam İtalya ikinci ligine hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
İç, bir dakika, Hollanda var dedin arada, beni trolledi.
Ama arada var dedim. Ben bu demedim ki.
Vay arkadaş. Pekala, sende sıra. Tutturamadım Allah'ım. Al, Albe, <laughs> Albegiaro.
<clears throat> Ya sen de en azından City var ya. Ben de...
Aynen. Hadi bakalım, sıra sende. Yapıştır.
Tamam mıyım?
Tamamsın.
Liglere geldim mi?
Hayır, bir daha bas.
Evet, tamam mı?
Evet tamam, şu anda liglerdesin.
Bir, iki, gel lan. Hadi oğlum. Hadi.
Hadi be.
Ya.
Girona. La Liga'yı La Liga'yı tutturdun.
Hani Girona kimmiş ya?
<laughs> Ne bileyim.
Nasıl La Liga bu ya?
Vallahi La Liga.
Ya hocam burası Allah'ın lütfu, burası Allah.
Daha daha bende de bir şey yok ki. Gençler son değil mi?
Evet.
Son.
Ya.
Pekala. Bakın şeyi yapmıyorum yani Arsenal'a direkt girmiyorum. Mevzu olsun maksat.
Ha, aynen aynen.
Ee, şu anda liglerde miyim?
Ama öbür sefer ben gireyim ya. Ben de yok.
Ben bilmem. Kafana göre.
<laughs> Evet.
Liglerde miyim şu an? Tamam. Bir dakika.
Premier Lig şu an, tamam.
Premier Lig ikinci ligi.
Evet.
E, Fransa ikinci ligi. İtalya ikinci ligi.
Ha. Evet.
La Liga olması lazım. Öyle hayal ediyorum. Ve
Tabii hocam, tabii La Liga devam et. <clears throat>
<laughs> e,
Hollanda'yı unuttu. Hollanda'yı <laughs> unuttu.
unutmadım ulan. Bir dakika. E, bir, iki, üç, dört, beş, e, e, beş ulan. Hadi be, Hollanda mıymış? Anam ya. Haksızlık bu ya. Tüh, gitti. Şu anda ligdesin.
Evet.
Gençler ben de o kadar bakıyorum ama hiç hesaplamadım ha yani. Hadi.
Ya şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, gir. Şimdi ee, benim tahminim, ben şu an diğer Avrupa liglerine mi geldim acaba diyorum.
<laughs> Bilmiyorum artık. Tomani'yi tutturacak biraz sonra.
Ee, şu aşağıya ineyim bir.
Tomani'yi tutturacak. Oha vallahi Tomani'yi tutturacak.
Bu Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş o aradan bari. Hadi girdim.
Sporting Lisbon Portekiz Ligi'ydi.
Eh, yani en ama diğer Avrupa'yı tutturmuşum. İyi, güzel. Yok.
Hayır oğlum, Portekiz Ligi işte.
Portekiz Ligi miymiş?
Aynen.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Pekala. Of, saç baş yamuldu vallahi. Ama çok eğlenceliydi.
Aynen.
Devam ediyoruz gençler. Şimdi de bakalım kimde. En azından bende Manchester City var ya. Bunda o da yok.
Aynen ya.
Takas turu üç ve okey diyoruz. Ve takımlar geliyor. Elimizdekilerin en iyisiyle bir şeyler yapacağız. Bakalım sürpriz isimler olacak. Hep aynı adamlarla oynamamış olalım. Gençler Ronaldo, Messi, Griezmann yeter artık.
Arkadaş şurada yetmiş yedideyim. Adam seksen üçe geldi ya.
<laughs> Dur dur, benim adamlar geliyor. De Bruyne, Silva, Sil Ona Silva'lara gel. <laughs> Silva'ların arasında De Bruyne şey tut, dilek tut. Ve Orçun'unkiler geliyor.
Hadi bakalım.
William, Matthew ve Acuna geliyor. E, Portekiz Ligi'de en altı falan tutturaydın, Tomane vardı.
Ya. Ya.
Ve gençler takas turları başlıyor. Şimdi ben kimi alayım bundan?
Oynamıyorum ya.
Kimi alayım ben bundan?
Oynamıyorum ya.
Oynayacaksın, öyle isyan etmek yok kardeşim. Pekala.
Bir saniye.
Bakıyorum şöyle bir. Himci. Himci.
Ben seçtim.
Ne çabuk seçtin ama ya. Ben de seçtim pekala.
Şimdi
Ve koruyacağımız oyuncular acaba benden kimi aldı?
Sakallı arkadaş. <laughs> Kimdi acaba ben?
Acaba benden kimi aldı bu? Şimdi bir dakika, bir dakika.
I am ready.
Are you ready?
Yeah.
Bu var ya birinci, ikinci oyuncuma kesin saldırmamıştır. Bak net söylüyorum ya. O taraklarda bezi yok. Ben ben adamı hissediyorum ya. Bu var ya. Bak sağ açıklarımdan ama sağ açığa da saldırmaz. Zaten iki tane sağ açık var.
Var mıymış aşık gerçekten? Dikkat etmedim valla. <laughs>
Pekala ya seçtim. Seçtim gençler. Koruyacağım oyuncuyu.
Evet.
Ve istenmeyen tüy.
Kalbini aldım, kalbini.
Vallahi ama.
Kalbini aldım.
İstenmeyen tüyü de seçtik.
Ama
Saçı başı düzelteyim biraz.
inşallah <clears throat> onu korumamışsındır hocam.
Ve geliyorlar. Geliyor. Geliyor e.
Oley. Oley. Aldım. A, korudun mu? Ederson Moraes'i korudun mu hocam?
İkimiz, aa ikimiz de kaleci seçmişiz. Ben aşağı bakıyorum Ederson Moraes kim diyorum.
<laughs> Oley be.
Salin kim diyorum ya. Abi inanmıyorum ya.
Tamam. Ederson.
Dan dan dan. <laughs> Bu nasıl bir sevinçtir ya. Dan dan dan. Dan dan dan. Robot dansı yapıyorum.
Ya bari
Budur, budur. Kalbini almış da.
bari yani <laughs> şöyle bir Allah'ın lütfu takımından ya bari şunu alayım ya hocam, bu kadar bu kadar katı olmamalısın ya.
Çaldığın o kalbi yerine koy. Aklını alırım. Kalecisini aldım. Olurum kardeşim. Kalecisini aldım, kalecimi korudum. Efsane bir hareketti gençler. En az otuz iki bin, en az otuz iki bin beş yüz like bekliyorum şu harekete.
Bana kim geldi şimdi? Bana kim geldi?
Sana istenmeyen tüy gitti işte altmış dörtlük.
Kim? Hmm.
Ama senin işine yarar. Senin oyunculardan <laughs> dik olduğu için.
Sen kullanırsın onu filan diye.
Pekala şimdi takas hedefi seçelim. İkinci turda şöyle bir bakıyorum. Şimdi gençler on, on da benim ihtiyacım olan oyuncu yok.
Ben seçtim.
O yüzden var ya darbe üstüne darbe indirmem lazım. O yüzden bakıyorum şöyle bir. Bakın neler yapacağım şimdi. Dikkatle izler misiniz? Dikkatle izler miyiz? Seç, seç, seçtim. Hiç ihtiyacım yok o oyuncuya ama şimdi işler kızışıyor ikinci takas turunda. Pekala.
Tahminimi inşallah bari onu bari alma hocam.
Ee, hop, hop. Seçtim ve istenmeyen tüyü seçiyoruz. Seçtim.
Tamam.
Ve ikinci takas turu. Çok enteresan. Tutturmuşsam artık yuh deyin bana yani. <gasps>
Ya ben inanmıyorum şimdi onu kitlemişsindir sen.
Abo. Yok ya. Tahmin etmedim.
Gerçekten.
Hayır tahmin etmedim ya. Ben de forvetine sulandım bilerek. Korumadın değil mi?
Ee, yok.
Gitti ya Sarey.
Ee,
Kaleci korudum ben. Kalecilerime sulanır deyu.
ay gene mi Ederson Moraes'i?
Abicim.
İyi, iyi, güzel. En azından yüksek overall'li.
Adam. Aynen birazcık takımını adam etmeye başladı.
Bir sınıf atladık.
Şimdi darbeyi indirmem lazım gençler. Öldürücü darbeyi indirmem lazım. Pekala ben de şöyle bir bakayım.
Şimdi
Tamam. Seçtim. Seçtim gençler.
Ya sen var ya onu kitlemişsindir. Ben şöyle yapayım da.
Pekala.
En azından.
Şimdi istenmeyen tüyü seçtim. Anam ben kimi korudum ya? Aa ben... Anam istenmeyen tüyü karıştırdım.
Hayır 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 hayır.
Hayır.
O iş, o iş geçti.
Hayır.
O iş geçti abi.
Hayır inanmıyorum.
Maalesef maalesef.
Çok büyük bir hataya düştüm. Hayır ya.
İnşallah tutturmuşumdur kitlediğin adamı.
Ya istenmeyen tüyü koruma yaptım ya.
İnşallah tutturmuşumdur adamını. <clears throat>
Ay.
Hadi bakalım.
Ay. Bir şey söyleyeceğim. Koruduğum oyuncu istenmeyen tüy yaptığım zaman ne olur ki? O yapamıyormuşuz.
Oo, o ayrı ayrı.
Seçilmiyor. <laughs> Seçilmiyor. <laughs> Denedim yani. Ya.
Sınırları zorluyorsun hocam.
Ya nine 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 ya. Çok büyük bir hata yaptım son turda.
Ama ben iyi bir adam istemedim işte, sıkıntı orada.
Ya hayır ya. Koruyamadım ki. Ben onun stoperini istedim. Anam forvetini mi geri istedin?
Forvetimi geri aldım. Ya keşke keşke Jesus isteseydim ya.
Aldı. Aldı gençler. Olsun. Matthews'unu aldım en azından. Ya nasıl böyle bir hata yaptım? Aklım bir an gitti uçtu.
Neyse. Hi, Sane bende.
Ve takas sona erdi.
<clears throat> Çok güzel.
Gençler hemen takımları kurup geliyoruz. Ve gençler takımları kurduk. Hazır mısınız? üç, iki, bir, güm. İşte takımlar. Bende Gabriel Mabriel birileri var. Sterling, e, Silva sağ tarafta ofansif Silva, De Bruyne falan falan. Takım fena değil.
Oh, hayır, o kadar yokluğun içinde daha stoperimi almış, bir de as oynatıyor ya.
Takım fena değil. Oynatırım kardeşim. İşte onun da takımı bu gençler.
Aman. Evet, altmış dörtlük stoperler arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
Aynen. İyice, iyice çekmiş kalenin içine gençler, oraya ot- otobüs çekmiş otobüs.
Olsun. Olsun. Olsun.
Enteresan bir maç olacak.
Formayı değiştirelim mi?
Ve başlama vuruşu diyoruz. Tantuni sporumuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Ve tabii ki rakibimize de başarılar <laughs> diliyoruz.
<laughs> Takımıma güveniyorum.
Sevgili Orçun'a, sevgili... Ve işte Saitama iki bin iki stadı, PES'in efsane statlarından bir tanesinde müthiş bir atmosfer var.
Oo, stat çok güzelmiş.
Tantuni sporlu oyuncular ellerinde tantunileri, ayranları, bayrakları sallaya sallaya geldiler.
Hadi aslanlar.
İşte kaptanımız De Bruyne.
Şu an yıkıldım zaten ya. Şu an.
Aynen De Bruyne. Bakalım ondan çok şey bekliyoruz.
Neyse. <clears throat> Olsun.
Ama gençler bu arada şunu söyleyeyim. Orçun PES'te iyidir. Bakın onu söyleyeyim, iyidir yani.
Neyse tamam. Bir şey, bir şey söylemiyorum.
Mücadele başlıyor.
Sağda konuşacağım. Tamam.
Yani çok iyi savunma yapıyor. Bak bak bak. Görüyor musunuz? Terbiyesiz atacağım yerleri tahmin ediyor. Hocam. Hocam arkadaş ayağımı orama burama vurdu.
Sane, Sane, tek yıldız.
Aha. Yok artık.
Hadi.
Aferin sana.
Zaten.
İlk hata geliştiren rakip oldu. Of.
Aman.
İçeride kim var?
Hayır, hayır, hayır.
Gördüm. Klas orta. Ah bre.
Çok güzel.
De Bruyne. De Bruyne verdi.
Yapma.
Güzel. Silva. Hayır. Vurdu. Hocam penaltı.
Yok, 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 yok.
Hocam penaltının önde gideni, bayrak sallayanı.
Ya arkadaş şu topu bir döndür inşallah.
Arkadaş dakikalar sekiz.
Hadi bakalım. Hadi Montero.
Fernandinho indir onu.
Montero.
De Bruyne.
Yapma ya. Şu kapı. Yapma, yapma, yapma.
Güzel pas. Silva.
Hayır, hayır.
Deneme bir iki üç.
Yo, yo, yo.
Huu, Silva solak gençler.
Aa.
Sağ kanattaki Bernardo da solak. Güzel bir plaseydi.
Abi benim kalecinin overall'i düşük. Evet, evet, evet.
Benim bulduğumu yapıştırmam lazım. Onu unutmamam lazım. Gabriel Jesus, senin boyun sanki şu arkadaki daha mı uzun ne? Şu. Bernardo Silva.
Üçü de çok uzun değil de.
Tamam.
Tamam, kornerden gol olmaz.
Gol olur. Gol olur.
Rahat olun gençler.
Yazalım.
Rahat olun. Kornerden gol olmaz.
Hadi be. Eyvahlar eyvahlar.
Oo, koş. Koş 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 koş.
Eyvahlar eyvahlar.
Montero, Montero. Hadi bakalım, gel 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 gel.
<gasps> Lan aman aman dikkat aman.
Dokun. Hadi.
Hayır hayır.
Ay.
Kaleci ne yapıyorsun? Lan kale boş.
Vur lan.
Hayır. Lan kaleci ne yapıyorsun?
Hayır. Yapma ya.
Çok güzel bir pas. Sterling. L bir artı üçgen. Ya benim forvetim arada çok kaynıyor ya.
Muniesa.
Aha, çok güzel çektim.
Hayır.
Verdim. Güzel. Offside yok. İçeri gir çocuğum.
Yapma ya.
Kim var içeride? Çek geriye.
Coentrao aç hocam.
Şimdi güzel. Geriye dön. Sıkıntı yok. Panik yok. Ver o pası. Çok güzel. Bir daha. Silva! Gol! <laughs> Efsane bir gol. Silva. David Silva atıyor. Böyle böyle yapıyor. Ben daha ne yapayım diyor. İşte bu.
Ne yapacak?
İşte bu.
O kadarlık kaleciye ben de atarım.
<laughs> Adamın aklını alırım kardeşim. Nefis bir ataktı gençler işte. Sahne böyle üzgün. Bize diyor ne çarptı diyor. Ne çarpacak?
Kalkacağız ayağa. Ayağa kalkacağız.
Kalkarsınız. Ha, kalkarsınız.
Ayağa kalkacağız.
Ve işte Tantuni Sporlu oyuncuların gol sevinci. Golün tekrarını izleyeceğiz şimdi. Nefis bir atak bakın. Ördüm oraları, orada faul var. Avantaja devantaja bıraktı. Geri döndüm. Silva soluyla bir vurdu ki kaleci...
Nasıl girdi duruyor? Allah canını almasın. Bir de üzülüyor.
<laughs> Sallayın kafayı gençler, hazır mısınız?
Allah'ım ya Rabbim.
Salla!
Allah'ım ya Rabbim.
Salla!
Allah'ım ya.
Salla kafayı, salla! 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 Sen de salla, hadi salla.
Oo.
<laughs> Gol yiyor salla.
Hafif sallıyor. <laughs>
İşte David Silva ve bir sıfır öne geçiyoruz. Tabii ki kalecinin azizliği de o yani.
David Silva yaz bunu.
Çok da sevinmeyelim yani.
Yaz bunu. Yaz bunu David Silva.
Sonuçta altmış küsürlük kaleciye gol attığımızı unutmayalım. Dikkat.
Hadi oğlum.
Şimdi alırım onu.
Açtık kanatları.
Silva bu tarafına gel. İşte busun sen.
Ya niye böyle bu kadar?
Sen hayır ama bak bunlar bunlar futbolda basit paslar dediğimiz paslar.
Ha, çok güzel, çok güzel. Hadi, hadi.
Hayır, hayır dönmesin. Hayır, hayır. Hayır işte şu basit olmaz.
Hadi. Montero!
Kaleci. Hayır.
Montero!
Hayır ya.
Montero! Yaz bunu David Silva.
Basit olmamalı.
Yaz bunu. Yaz bunu David Silva. Evet, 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 evet.
Vay arkadaş vay. Olmaz ki ya. Ya daha yeni attık golü, yeni attık şu gol.
Güzel gol, güzel gol, güzel gol. Güzel gol. Hadi kalktık ayağa, kalktık, kalktık.
Ulan benim golümden daha saçma yani şu gol yani.
<laughs> Moral bizde şu an. Şu an moral bizde. Momentum bizde. Hadi bakalım.
Vay arkadaş ya, şu nasıl geçti? İki kişinin arasından.
Paslara bir bakar mısın?
Kaleci ne yapıyorsun?
Çok güzel.
Pekala. bir bir oldu. Ortada işe yaramıyor.
Atarım. At aman ya.
Aha. Güzel. Bakma etraf.
Alın.
Ama hayır, yapma bana bunu ya. Ne oluyor lan?
Yapma Bryan Ruiz. Döndüğümde verdim ben pası ya. Coentrao. Abi Real Madrid görmüş adam ya.
Maalesef gençler, benim takım çok enteresan bir şekilde gol yemek istiyor.
Hadi Montero.
Gol yemek istiyor takım gençler.
Hayır, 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 hayır. Yapmayın ya, yapmayın ya.
Yani bir takım gol yemek ister mi? İster işte. De Bruyne'sun sen orta alan. Lan hocam ne yapıyorsun?
Çok güzel.
bir bir bitiyor gençler. Çok heyecanlı bir maç.
Zamanında
Ama oyuncularımdan yana büyük şikayetim var. Direkt başla dedim.
ben güveniyorum. Ben adamlarıma güveniyorum.
Yani orta yapıyorum geçmiyor, pas atıyorum geçmiyor, taktik değiştiriyorum gençler şu an.
Tamam.
Dakikalar elli iki. Bakalım şut atabilecek miyiz? Yani derdimiz o.
Dokun çocuğum, dokun çocuğum.
Ama stoper, işte stoper diyorum, forvetten yana çok büyük sıkıntım var.
Aferin. Bravo.
De Bruyne oraya atmadım. Olur.
Hayır, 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 hayır.
Silva, Silva, Silva soluyla olmaz, itele.
Tut. Aferin.
Gol işte bu!
Ah.
De Bruyne!
Ya kurtardım ben onu ya.
De Bruyne!
Kurtardım ya.
altmışlık kalecinin cezasını böyle kesiyor De Bruyne.
Kurtardım onu ya.
Kurtardım kurtardım yok kardeşim. Adamın aklını alırım işte. Tantuni sporlu taraftarlar saldır tantan tabelasının pankartının <laughs> arkasında.
Olsun. Olsun. Olsun, geliyoruz. Geliyoruz.
Nefis bir atak. Nefis bir pas.
Geliyoruz.
Aferin sana Silva. Müthiş bir vuruş yaptı. Kaleci de iyi kurtardı, üstüne geldi ama orada tilki gibi bekliyordu De Bruyne.
Seçtim kaleciyi ya. Seçtim, daha ne yapabilirim artık ya.
Gabriel'e gel, Gabriel'e. Çık Allah rızası için çık ya. Peki pre... Kim girsin ya? Preville sen gir bakalım, sen kimmişsin? Geri kalan iyi vallahi takımın, fena değil. Şöyle bakayım ben bir başka kimi alabiliriz? Alabileceğimiz pek kimse de yok. Hakkı değişiklik de olmadı gençler.
Geliyoruz. Ah şu adam bende olaydı.
Forvet'i çıkarttım.
Ah şu adam bende olaydı.
Yerine başka dandirik bir forvet.
Ah şu adam bende olaydı.
Adam sıkı markaj mı açmış, ne yapmış ben anlamadım.
Ya tabii tabii.
Orada bir markaj falan bir ayarlar, kaçırmayın onu.
Sane gel. Gel oğlum.
Kaçırmayın onu, ben de adamsın.
Gel Sane. Gel Sane. Gel oğlum. O gel.
Ama hayır.
Montero.
Hayır. Aferin kaleci.
Oh.
Gençler uzaklaştırma tuşuna bastım, işe yaramadı.
Oh.
Puh sana pes. Puh sana pes. Bakın şurada uzaklaştırma tuşu bu. Bak şu uzaklaştırma tuşu bak. Ne yapıyorsun o tarafa doğru?
Önünü kapattım hocam. Daha ne yapabilirim ya? Ben futbolun gerektirdiği şeyleri yapıyorum.
Al al al.
Ah.
Aman köşe vuruşu.
Bryan Ruiz. Bryan Ruiz.
Gençler adam adama lütfen.
Bryan Ruiz.
Uzaklaştır uzaklaştır.
Hadi vur kafayı be.
İşte bu.
Vur kafayı be.
Kim var orada benden? Forvetim var benim orada. Güzel pas. Silva.
Hadi be.
Solaksın sen.
Arkasında kaldık.
De Bruyne. Silva. De Bruyne!
Yapma.
Hayır! Televizyon! <laughs> Ya bir, istemiyorum bir videoda direkt. İstemiyorum ulan.
Evet.
Direklerin lordu olmak istemiyorum arkadaş.
Geçen maçta da direkten dönmüştü. Aynen öyle.
Abi doksanlardan dönmesin seksenlerden.
Ya adam almış David Silva'ları, De Bruyne'leri paslaşa paslaşa.
Ben ne yapayım abi? Şans faktörü.
Ah!
Sevgili şans faktörü.
Mangal yapar gibi. Ah.
Gel ulan buraya. Gol olur bu.
Yo yo olmaz.
Olur olur.
Yo yo. Gol gollük falan bir şey olmaz da. Şu hayır hayır ama işte bu olmaz. Bu olmaz ama
Hayır! <laughs> Hayır hayır. Bana kaderimin bir oyunu mu bu?
hayır hayır oley be.
Hayır ya, güzel.
Hayır. Lütfen, lütfen gençler. Ya, ya Allah'ım yarabbim.
Hocam neler oluyor orada ya? Neler oluyor ya? Aa!
Aa!
<laughs> Çok güzel. Bu bir işaret.
Görüyorsunuz değil mi? Bu adamlarla oynuyorum.
Anlatmaya gerek yok. Mükemmel. Görüyorsunuz.
Konuşmuyorum. Bu adamlarla oynuyorum.
Orada benimkiler de şamşırdı.
Ya şu nedir ya?
Ama işte senin var ya benim atacağım yerleri tahmin etmenden bık bıkkınlık geldi bana yani.
Ama yani sanki sen tahmin etmiyorsun hocam şimdi.
Bıkkınlık geldi bana yani. Ulan şut tuşuyla pres yapıyorum ya.
Hadi Sane. Sane mi De Bruyne mi?
Alırım onu, ben diyeyim ben.
Sane mi De Bruyne mi?
Adamın atacağı yeri biliyorum, müdahale edemiyorum. Hayır hayır hayır.
Hadi. Oley be! Oley be! Ayağa kalkacağız demiştim. Ayağa kalkacağız. Ayağa kalkacağız.
Adamın atacağı yeri tahmin ediyorum ben de.
Ayağa kalkacağız.
Adamlarım gitmiyor oraya.
Ayağa kalkacağız dedim. Olsun hadi.
Çok güzel at, çok güzel atak vallahi.
Topu al gel. Topu al gel.
Tam bildiğin klasik pes golü işte bu bak. Pes atağı.
Topu al gel.
Ama bir Allah'ın kulu abicim ya.
Haydi.
Bir Allah'ın kulu neden basmadı orada?
Topu al gel. Hadi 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 hadi. Evet Montero, Acuna, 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 Montero, Acuna, Sane, Duhamel, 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 lütfen, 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 lütfen.
Arkadaşım bak adam boş bırak. Hayır artık. Hayır artık. Ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum gençler. Yok yani. Yok yani. Bu. Ya bu ne yani ya? Ya bu ne yani ya?
Yani ayağa kalkacağız dedik mi dedik. Biz inanarak oynuyoruz.
Adam arka arkaya leblebi gibi paslaşıyor arkadaş. Bizim adamlar niye uyuyorlar ya?
Duhamel. Ulan kimmiş bu, hangi takımdaki ya? Neyse.
Adam altmış beşlik adamlarla yaptığı şeylere bak. Arkadaşım birazcık stoperler. Bak iki kişi birden.
Evet.
İki kişi birden uyudunuz orada.
Şu Acuna iyiymiş ya. Vay be.
Ay arkadaş.
Çok güzel vurdum.
Ver.
Hayır, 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 hayır.
Akın şimdi. Akın içeri şimdi. Akın içeri şimdi.
Yo, yo, yo.
Akın içeri şimdi.
Yo, yo, yo. Yo, yo, yo.
Göm onu ulan. Ulan altmışlık kaleci var kalede. Nereye vursan gol ya. Ulan ne dandirik adamlarsınız arkadaş.
Aman, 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 aman.
O iki direğim gol olacaktı arkadaşım. O iki direğim gol olacaktı.
Şimdi benim uzun kim var ya? Dur bakayım bir yiyeyim.
Yolla ulan oraya, yolla. Hadi çocuklar.
Arada bir arada bir yan, arada bir yan.
Hadi.
Yapma, yapma.
Hadi. Hadi işte bu. Dönerim ulan. üç üç. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Tantuni Spor Power. altı gol var. Üzülme diyor.
Maçın adamı Adjapong kendi kalesine gol attı ya.
Kendi kalesine mi attı?
Evet.
Oğlum benimki vurdu orada.
Ama kendi kalesine gol yazıyor.
Allah Allah. İşte böyle rakibi şamşırttım o zaman, bilmiyorum.
Ya ama olmaz bu ya.
İşte bu.
Bu olmaz ya.
doksanda son dakikaların adamıyım.
Bu olmaz ya.
Benimki vurmuş sanki ya.
Benim, ama kendi kalesine yazdı.
Belki o, o vurmuş. Ve dakikalar doksan.
Şimdi bir dakika.
Çal hocam düdüğü çal.
Koş.
Oha üç dakika mı?
Koş lan.
Hayır hayır hayır.
Koş lan. Koş lan.
Ambrosini. Morsini. İteleyin. Hiç kimse birbirini...
Koş lan. Koş lan.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Atak yapmasını aferin.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hayır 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 kalem. Kendi kalesine atıyordu.
Ulan şu De Bruyne'i benden zannettim ya.
Hayır.
Allah.
Bitirdi ya. Vallahi gole gidiyordum. <laughs> doksan altı.
Ya bu doksan artı iki nedir ya? Ama.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bir ter döküyorum arkadaş. Olamaz böyle bir şey. Ve gene penaltılar. Penaltılarda benim hiç şansım yok biliyorsunuz.
Aynen. Haydi bakalım.
Labyad lütfen. Yapıştır işte bu. Şu bir. Şimdi kurtarma zamanı.
Olacak, olacak. Hadi.
Hadi bakalım hadi.
Hadi Montero, hadi Montero, hadi aslanım.
İşte bu!
Ben sola atladım.
Öperim!
Ben sola attım ya.
Öperim! Öperim!
Ben sola attım ya. Ya bu maç.
Silva.
Bu maç.
İşte bu! Ters köşe!
Hep ters köşeye atıyoruz ya.
Alacağım ulan bu sefer şans benden yana dönsün. Kurtar ulan şunu. Moraes adamsın.
Hadi Akuna, hadi Akuna, hadi Akuna. Oley.
Aa oraya atlamadım ben.
Of, yoksa bunu kaçırsak çok kötü olur.
Aa vallahi oraya atlamadım. Niye?
Deprevili.
Aa bir dakika yanlış bastım.
De oley.
Yanlış bastım. Ya benim aklım karıştı.
Ben bilmiyorum yani bu oyun yanlış bastım filan öyle şeyler ya.
Ya kaleci gençler ayar yapıyordum alttan ya.
Ya lütfen, lütfen hocam, lütfen.
Ya alttan ayar yapıyordum ya. Of.
İ aa, çok bastım, çok bastım.
Ya kabul etmiyorum ya. Of. Niye böyle oldu?
Oh, beraberlik geldi. Hadi.
Gençler ben sola atladım, adam sağa atladı. Ona bakıyordum ben.
Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi.
Morosini lütfen.
Oh.
Oh! Oh Morosini ödüm patladı.
Ah.
Yeter artık, konsantre, bunu çıkartırsın.
Sane atar canım. Oho. Sane de atamazsa bunu.
Atamayacak.
Oho. Sane de bunu atamazsa oho. Oh.
İşte bu! Ne oldu Sane? Ne oldu ha? Bakın görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Ve
Sane de bunu atamazsa dedik. Bir panenka, panenka denedik olmadı ya.
ve gençler atarsam atarsam efsaneyim.
Ne yapalım? Sağlık olsun. Canın sağ olsun Sane. Canın sağ olsun.
Hadi De Bruyne. Hadi De Bruyne. İşte bu! Hayır! Hayır!
De Bruyne. De Bruyne öğren de gel. Hayır. Evet. Biz geliyoruz.
Hayır ya! Abicim gram biraz şans nedir lan?
Hadi biz geliyoruz. Duhamel. Duhamel. Duhamel maçın adamı Duhamel. Haydi Duhamel. Duhamel. Uh.
Vallahi uçmuştum, gördünüz değil mi?
Ne penaltı attı Duhamel.
Uçtum lan.
Teşekkür ederiz.
Fernandinho.
Allah'ım penaltılara bak.
Fernandinho.
Penaltılar bile berabere bitti ya.
Fernandinho.
Egemen Kaan. Oley be! Oley be!
Ya.
Oley be! Oley. Fernandinho.
doksana çakıyorum ya.
Fernandinho. William. Haydi William, haydi William, haydi. Haydi William, haydi William.
İşte bu. İşte bu bir işaret. İşte bu bir işaret. Yeter artık ya lütfen.
Ya William nasıl böyle bir şey atamazsın ya? Mendy, Mendy, Mendy.
Abi inanamıyorum ya.
Ama değmesen de direkten çıkıyormuş zaten.
Aa. Vallahi inanamıyorum.
Ah, Coentrao.
Bu ne?
Real Madrid görmüş adam. Gözüm kapalı atıyorum. Lütfen. <clears throat> Real Madrid görmüş adamla da gözüm kapalı atarım artık. Bastım.
İşte bu. Kurtarırım ulan. Full konsantreyim ama yeter artık, şunu yaz lütfen artık ya, sıkıldım ya.
Ya.
Oley be!
Abi yok artık. Yok artık gençler.
Oley be!
Yok artık.
Bir sağa bir sola bak.
Yok artık.
Bir sağa bir sola.
Yok artık ama ya.
Bir sağa bir sola bak. Hasan hocamı çözdüm. Bir sağa bir sola. Ha, tamam. Şimdi Muniesa. <clears throat>
Yok artık ya.
Hadi Muniesa. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oley! Oley! Oley!
Vallahi yok artık.
Oley! Oley! altmış beşliklerle inanarak, savaşarak kazandık. Hak ettik. Bunu hak ettik hocam. Lütfen. Yani
Ya ben neyi hak ettin? İki tane direkten dönen net gol pozisyonum var arkadaş ya. Gençler efsane maç oldu.
vallahi çok terledim ya.
Maalesef penaltılar, penaltılar yok yani şans bizden yana olmuyor maalesef.
<laughs> Çok terledim. Çok terledim.
Ama çok çok eğlendim ben.
Çok terledim.
Teşekkür ediyorum.
Aynen. Ben de teşekkür ederim.
Gençler yorum yazmayı unutmayın.
Tebrik ederim.
Beğenmeyi unutmayın. Ve eğer bu videoyu beğeniyorsanız beğen butonuna. Görüşürüz çocuğum. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu.
Gençler.
Sevgiyle kalın. Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın, cansınız.